Merhaba arkadaşlar, Black Konsol'dan İzmir Gaziemir'den hepinize sevgiler saygılar gönderiyorum. Şimdi arkadaşlar, cihazınıza, PlayStation üçünüze bir PlayStation bir oyunu indirdiniz. Play Store'dan indirdiniz veya başka bir yerden indirdiniz veya kendiniz yüklediniz. Ancak çalıştıramıyorsunuz. Şöyle bir hata veriyor. Bu oyunu geçerli video çıkış ayarlarıyla oynatamazsınız. Altında da hata kodu yazıyor. Şimdi arkadaşlar, bu oyunla alakalı bir hata değil. Eğer oyunda başka bir hata veriyorsa o oyunla alakalı olabilir. Ama şu anda ekranda görmüş olduğunuz hata oyunun kendisiyle veya cihaz-, cihazınızla alakalı bir hata değildir. Bu oyunu rahatlıkla aslında çalıştırabilirsiniz. Ne yapmanız gerektiğini hemen hızlıca göstereceğim. Ayarlar kısmına geleceksiniz arkadaşlar. Ve ekran ayarları bölümüne girin. Buradan video çıkış ayarlarına giriyoruz ve H D M I'yi seçiyoruz. Sonrasında da özeli seçiyoruz arkadaşlar. Burada işaretli olanların hepsini öncelikle kaldırıyoruz. Sadece beş yüz yetmiş altı p kalıyor. Çünkü zaten onu istesek de kaldıramayız. Bunları kaldırdıktan sonra sağ ok tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Yönlendirme tuşuna basıyoruz. Bu şekilde bir ekran geliyor arkadaşlar. Evet seçiyoruz buradan. Sonrasında on altıya dokuzu seçiyoruz ve Enter'a yani X'e basıyoruz. Eğer sizdeki Enter X ise X'e, Enter eğer yuvarlaksa yuvarlağa basıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar son bölümüne gelip sonu işaretliyoruz. Yani yine seçiyoruz. Ve görüntümüz böyle bir bulanıklaşıyor. Sadece beş yüz yetmiş altı p vermeye başlıyor. Şimdi arkadaşlar tekrar aynı ayara gireceğiz. Yine H D M I seçeceğiz ve özeli seçeceğiz. Şimdi de bütün hepsini işaretliyoruz arkadaşlar. Eksik bir tane kalmasın. Kesinlikle hepsi işaretli olacak. Daha sonrasında yine sağ yönlendirme yani ok tuşuna basıyoruz. Karşınıza böyle bir ekran gelecek ve evet seçeceksiniz. Sonrasında da enter'layacaksınız. Sesle ilgili bir şey soruyorsa sona tıklayacaksınız. Evet arkadaşlar, bu ayarı yaptığınız zaman artık cihazınızda PlayStation bir ve PlayStation iki oyunlarını sorunsuzca oynayabileceksiniz. O az önce göstermiş olduğum hatayı almadan oyunlara giriş yapabileceksiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Bazı kullanıcılar standart definition'da kullanıyor cihazlarını ve farkında değiller. Mesela yeni bir cihaz almış, PlayStation üç almış bir kullanıcı ee, ve çıkış ayarları yanlış, beş yüz yetmiş altı veriyor sadece. Çok puslu ve geniş bir görüntü alıyor. Yani piksel piksel bir görüntü alıyor ve oynadığı oyunlar, mesela atıyorum bir Uncharted, bir Last of Us gibi kaliteli oyunlar oynadığı zaman, e, bile puslu bir görüntü alıyor. Bazen bana soruyorlar ya, diyorlar niye işte bu görüntü bu şekilde. Ben de diyorum ki bakın, öncelikle ayarlara, H D M I ayarlarınıza girin ve bütün hepsinin işaretli olduğundan emin olun.
Çünkü arkadaşlar şunu söyleyeyim. PlayStation üçte PlayStation üç oyunlarının yaklaşık yüzde doksan beşi yedi yüz yirmi p olarak üretilmiştir arkadaşlar. Yani oyuna girdiğiniz zaman yedi yüz yirmi p bir görüntü alırsınız. yedi yüz yirmi olarak alırsınız. Yani bu da H D Ready şeklindedir. H D sayılır yani. Ama ana menüde bin seksen alırsınız. Mesela şu anda görmüş olduğunuz ekranda bin seksen bir görüntü veriyor. Ancak herhangi bir PlayStation oyununa girdiğim zaman yedi yüz yirmiye düşecektir bu. Ama atıyorum şimdi mesela Crash'e girdik diyelim ki bu PlayStation bir oyunu. Onda tabii ki daha da düşecektir. Neticede bir PlayStation bir oyunu çalıştırıyorsunuz. Evet arkadaşlar, umarım az önce göstermiş olduğum sorunu yaşayanlar bu videoya denk gelmişlerdir ve sorunu çözmüşlerdir. Bundan mutluluk duyarız. İzmir'den Black Console'dan hepinize selamlar ve sevgiler gönderiyorum arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I'm the bitch you hated, filth infatuated. Yeah. I'm the pain you tasted, fell intoxicated.